Mian Macera. Bir bahçede sihirli Minnoş adında genç bir kedi yaşardı. Minnoş'un mavi gözleri parlayarak her sabah güneşi selamlardı. Bahçe rengarenk çiçekler ve yemyeşil ağaçlarla doluydu. Minnoş her gün yeni bir keşif yapmayı çok severdi. Bir sabah Minnoş bahçenin derinliklerinde gizli bir alan buldu. Minik kalbi şaşkınlıkla çarpıyordu. Bu gizemli yerde konuşan bitkiler ve dans eden böcekler vardı. Minnoş gördüklerine inanamıyordu. Çiçekler, "Merhaba Minnoş" diye fısıldarken böcekler etrafında cıvıl cıvıl dönüyorlardı. Minnoş'un gözleri hayretle açılmıştı. Eğlenceli bir sürprizle karşılaşılmıştı. O da arkadaşı zımbalamaklı böcekti. Zımbalamaklı onu her zaman güldürmeyi başarırdı. Zımbalamaklı, "Takip et beni" diyerek bir maceraya davet etti. Minnoş şüphesiz ki peşinden gitti. Onları bir dolu muamma bekliyordu. Gökkuşağının altında gizemli bir gölet keşfettiler. Minnoş büyülenmişti. Göletin kenarında altın parıldayan bir çiçek fark ettiler. Minnoş o çiçeğe doğru koştu ve heyecanla kokladı. Birden çiçek Minnoş'a sıcak bir melodi mırıldanmaya başladı. Minnoş bu sihirli bahçenin bir parçası olduğunu hissetti. Günün sonunda Minnoş düşünerek eve döndü. Bahçe oman yeni maceralar vaat ediyordu. Sıcak yuvasında Minnoş yarınki şaşırtıcı keşifler için sabırsızlanarak uyudu. Rüyalarında yeni arkadaşlar ve sırlar onu bekliyordu.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.